Ahmet ağa hoş geldin.
Rastgele.
Rastgele kardeşim. Nasılsın?
Balık bıraktın mı bize?
Var. Temin bir tane tuttum saldım geri.
Harikasın.
Sen de tutarsın diye.
Tamam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Rastgele.
Rastgele kardeşim. <laughs> Ahmet hazırlıklarını yapıyor arkadaşlar. Abi dedi sen otur ben atarım dedi oltaları. Yardım edeyim mi diye sordum. Gerek yok dedi. O da şimdi hazırlıklarını yapıyor. Kanca manca işte bağladı. Hadi bakalım ona da rast gelsin. O ne yapacak? O 4 tane olta atacak bugün. Bakalım şurada bir amcamız var. O da geldi. O da turnaya atacak herhalde. Hadi bakalım. Güzel balıklardı 3 tane birden. Harika oldu. Ahmet sohbet ediyor. Buldu dayıyı. Hadi bakalım. Daha büyükleri. Arkadaşlar merayı değiştiriyoruz. Diğer meraya geçtiğimiz zaman görüşürüz. Burada bir verim alamadık. Sabah erken gelmiştim. Ahmet de geldi, abi hadi merayı değiştirelim dedi. Merayı değiştiriyoruz artık. Başka bir meraya gidiyoruz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Yeni bir meraya geldik. Bakalım bakalım. İnşallah verimli geçer. Evet arkadaşlar. Merayı değiştirdik. Temelli Göleti'nden eşyalarımızı topladık. Oltalarımızı topladık. Kuru düzeni oradan topladık. Buraya geldik. Burası yeni bir mera. Temelli'ye de bir 40 kilometre falan uzaklığı var. Buraya ben ilk defa geliyorum. İlk defa burada bir sazan balığı avı yapacağım. Bakalım Ahmet arkadaşım bundan 3-5 ay önce gelmiş ve buradan güzel de verim aldığını söylemişti. Nitekim Temelli'ye gelince de hadi abi oraya gidelim dedi. Biz de buraya çıktık geldik. Yani oltalarımızı attık. Bekliyoruz bakalım. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Bir vuruş alırsak görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ahmet anlat bakalım, biz buraya niye geldik kardeşim?
Buraya 10 dakikada bir balık almaya geldik.
He. <laughs> Yani 10 dakikada bir balık almak tamam, 10 dakikada bir balık alak da buradan sen 10 dakikada bir balık çektiğin için geldik değil mi biz buraya?
Evet, yıllar yaklaşık bir sene veya 1,5 sene önce.
Ciddi mi?
Ciddi tabii abi, yalan
O balık kalmış mıdır burada? 1,5 sene öncesindeki balık burada var mı? 1,5 sene önce.
Ya İlla ki o günkü balık yoktur ama burada balık olduğuna inanıyorum yani.
Ama temelde de vardı 2 sene önce, temelde şimdi yok.
Vallahi burada var. Ya su oynuyor zaten abi, belli, baksana.
Diyorsun.
Aynen.
İyi bakalım hadi. Dostlar. Balık almaya gelmişiz biz buraya. Biz iki kafadar buraya geldik. Bir şey demiyorum ben size. Çıkınca görüşürüz balık. Yine Temelli'de tuttuk iki tane şey, üç tane. İsrail sazanı. Geri saldık, salımını da yaptık gördünüz. Bakalım. Burada da bir 7 kilo 8 kilo bir sazan alırsak ki demek keyfimize bakalım. Rast gelsin arkadaşlar.
Çeksen de o tarafa mı gitsen?
Bilmiyorum ki. Arkadaşlar geldik, attık oltalarımızı. Toplamda 6 olta attık. 3 tane ben attım, 3 tane Ahmet attı. Attık. Beklemeye geçtik. Şemsiyemizi de kurduk, böyle açtık. Altına da oturduk. Gölgeye geçtik. Bekliyoruz şimdi. Güzel de rüzgar esiyor burayı. Böyle hafiften esiyor. Gölgede üşütüyor ama güneşe çıktığın zaman yakıyor tabii. Bakalım. İnşallah güzel bir balık alırız. Alalım. Salma yok bundan sonra. Direkt eve götüreceğim. <laughs> Bir senedir balık yemiyorum çünkü. Rast gelsin. Şimdi şuraya iki arkadaş geldi. Onlar Tarım Bakanlığı'nda çalışıyorlarmış. Buraya balık falan da atıyorlarmış. Burası Haymana'ya bağlı. Yani Temel ya da Ankara Polat işte Haymana'ya bağlıymış burası. Burada ben ilk defa geliyorum buraya arkadaşlar. Buraya ilk defa geldiğim için bilmiyorum Mera'yı ve yolunu da bilmiyordum. Zaten Ahmet biliyormuş. O da bir kere geldi diye biliyorum. Yayın varmış burada. Sazan, İsrail sazanı. Tatlısu kefali falan da varmış burada arkadaşlar. Ben bilmiyordum tabii. Bakalım. Attık oltalarımızı. Beklemeye geçtik. Onlar da 2-3 tane olta attılar. Bir de öbür tarafa atıyorlar. 5'e kadar buradayız. 5'te toplanıp gideceğiz. Ya da 4.30 gibi falan. Orucuz arkadaşlar. Gideriz evimize. İftarımızı yaparız. Ondan sonra dinleniriz. Yarın sabah da bir gün açmadık dükkanı. Yarın sabah dükkanımızı açarız. İşimizin gücümüze bakarız. Bu sene bizim son avımız gibi. Çünkü av yasağı da geliyor. Her yere av yasağı geldiği için de her yere de gitmenin bir anlamı yok arkadaşlar. Bilmiyorum, bir turna açılırsa belki turnaya geliriz Temelli'ye. Vaktimiz olursa da balık avı değil de kamp avına, yani kampa geliriz. Kamp kurarız işte yine aldığımız çadırda. Onunla bir takılmaca yaparız. Öyle bir video çekeriz sizlere. Dediğim gibi burada her türlü balık varmış. Kefali mefali işte sazanı, yayını, İsrail sazanı.
Bilmiyorum. Bakalım rast gelsin. Ahmet sen bir şey diyecek misin kardeşim?
Yok abi.
Eyvallah.
Konuşacak. Dacia Duster 4x4 1.6 dizel.
O mu Dacia diye? Arkadaşlar reklam içermektedir. Vallahi temelden çok adam var burada. Kimse demedi demesin. Demek ki balık var ki millet buraya geliyor arkadaşlar. Ben ilk defa geliyorum buraya, ilk defa biliyorum, ilk defa gördüm. Bak şurada arkadaşlar var. Şuraya bir araba geldi. Şurada bir araba var. Biz varız. Karşıda adamlar var. Şurada iki tane kişi var. Vallahi bilemedim. Nasıl olacak. Ama rast gelsin. Herkesin işi gücü rast gelsin arkadaşlar. Rabbim herkese sağlık sıhhat versin. Oltanıza, indiniz keskin olsun. Görüşürüz. Arkadaşlar yeni mera burası. Bir bakın şöyle. Tanıyan arkadaşlar vardır, bilen arkadaşlar vardır belki burayı da. Ama ben buraya ilk defa geldim. Dediğim gibi bundan sonra 3 tane olta, bir tane de el oltası çalışacağız arkadaşlar. Bu seneki oltalarımız, diğer 4 tane oltayı artık önümüzdeki seneki av için kullanmayacağım. Hani bunların başına bir şey gelmezse onları kullanmayacağım. İnşallah da gelmez tabii. Sizin anlayacağınız böyle beklemeye devam ediyoruz. Herkes çalışıyor şıkır şıkır. Biz de çalışıyoruz, bekliyoruz işte. Vallahi bakın arkadaşlar, toprak kaç senedir ayağımız toprağa değmiyor vallahi. Şöyle güzel güzel enerjimizi alsın. Elektriği, vücuttaki elektriği alsın arkadaşlar. Bakalım. Burası böyle. Şimdi dostlar biz buraya geldik. Bu baraja geldik. Biz ilk defa geldiğimi söylemiştim zaten de. Bakar mısınız? Bu su ta nereye kadar çıkmış yani. Şuradan da şuraya kadar su varmıştı yani. Diyorlar ki geçen sene, bir önceki sene oraya kadar su varmıştı burada. Demek ki ne oluyor? Yavaş yavaş yeraltı kaynaklarımız tükeniyor yani. Hem kurak geçiyor hem tükeniyor.
Çok kötü. Vallahi Allah sonumuzu hayretsin ya.
Görüyorsunuz değil mi? Bak o su ta nereye kadar varmıştı yani. Şöyle göstereyim ben size.
Ta nereye kadar çıkmış yani. İzler belli. Ne bileyim ya. Kimse demesin.
Yatayına 50 metre gelir orası rahat.
Görüyorsunuz değil mi? Yatayına değil mi?
Aha.
Ya en az 40 metre gelir ya. 40 metre aşağı, yukarıdan aşağıya. Yani Allah Rabbim yediğimiz içtiğimizden esirgemez inşallah. Rast gelsin. Balık da yok ha. Bilmiyorum başka meralarda var mı yok mu ama burada da yok arkadaşlar. Anlaşıldı. Biz başka sektöre devam edeceğiz. <laughs> Hadi bakalım rast gelsin. Evet arkadaşlar, saat şu anda 4 çeyrek. Yolumuz uzun, orucuz. Orucumuzu açacağız. İkinci meraya da geldik. Orada da bir 2,5-3 saat falan takıldık. Herhangi bir vuruş alamadık orada da. Oltalarımızı topladık. Arabamıza yerleştirip şimdi yola çıkacağız. Oltası sudan olan herkese rast gelsin. Görüşürüz.
Bugün itibariyle
Arkadaşlar döndük dolaştık. Yine Temelli Tabiat Parkı'na geldik. Oraya da gittik. O ikinci meraya da gittik. Orada da verim alamadık. Zorlu koşullardı. Toprak yoldu. Arabayı yorduk. Biraz toz toprak oldu. Zaten yıkadığımız falan da yoktu ama. Ha, bir daha gider miyim oraya? Gitmem. Zaten sezonda kapanıyor. İnşallah seneye görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın arkadaşlar. Dostlar görüşmek üzere.